Her gece hayalin yanı başımda. Geçip giden günler hala aklımda. Sensizlik öyle zor inan ki bana. Sen göz bebeğimdin, bunu unutma.
Kurulan hayaller mazide kaldı. Ettiğin yeminler yalan dolandı. Şerefsizlik senin hep kanındaydı. Sanırsam kahpelik tohumundaydı.
Dün gece sevgilim aradı birden. Ayrılalım dedi, hayır yok senden. Beşiktaş'ı daha çok sevdim benden. Bitti gitti dersin soran olursa.
Üzgünüm sevgilim, anlaşamadık. Siyah beyaz aşkı paylaşamadık. İşte böyle bir şey Beşiktaşlılık. Deplasmanda dersin soran olursa.
Duydum ki bulmuşsun yeni birini. Çok sevmişsin onu deliler gibi. Mutlu ol, üzülme sakın sevgili. Beşiktaş sevgisi bize yeterli.
Dün gece sevgilim aradı birden. Ayrılalım dedi, hayır yok senden. Beşiktaş'ı daha çok sevdim benden. Bitti gitti dersin soran olursa. Üzgünüm sevgilim, anlaşamadık. Siyah beyaz aşkı paylaşamadık. İşte böyle bir şey Beşiktaşlılık. Deplasmanda dersin soran olursa. Duydum ki bulmuşsun yeni birini. Çok sevmişsin onu deliler gibi. Mutlu ol, üzülme sakın sevgili. Beşiktaş sevgisi bize yeterli.